Bunları biraz küçülttüler mi artık? Hoş geldin hanımefendi. Rahatsız olma. Nasılsın? Ne var yok? Yer yok değil mi?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hızlı mı?
Çok da memnun kaldım vatandaş olarak.
Haydi bakalım.
Arkadaşlar.
Evet, bu numaradan mı bildirim yapmıştınız? Ben aciliyetini iletiyorum ekiplere, sizi arayacaklar.
Alo KASKİ, neresi orası? Memduh Başkan'la görüşüyor olabilir misin? Oraya not düşüyoruz. En kısa zamanda inşallah varsa sorun aşılacak ve çözülecek. Tamam, bir bisiklet bir saat. Bugünün kazançlısı siz çıktınız, şanslısı siz çıktınız. 2025 yılında yapılan yatırımları gözden geçirdik. Son süreçte yapılması gereken hamleleri kararlaştırdık. Ayrıca 2026'da yapılacak yatırımlarla ilgili de değerlendirme çalışmalarını yaptık. Yatırımcı kuruluşlarımızın içerisinde KASKİ'miz kendi kaynaklarıyla kendine yeten bir anlayış içerisinde çalışmalarını sürdürmekte. Kanalla ilgili çalışmalar, su ile ilgili çalışmalar, yağmur suyu ile ilgili yapılan çalışmalar derken şehrimizi yaşanabilir bir kurum olarak anılan KASKİ'mizi hayata geçirme yönünde gayretlerimizi sürdüreceğiz. Ben ekibimizi kutluyorum. Yüz akımız örnek uygulamalarıyla da Türkiye'mizde kendisinden söz ettiren bir kuruluşumuz. İyi ki varsınız.